Important moment in your career, and I'm just so proud of you.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Before Your Eyes'ın 3.
This is nothing but a little bump in the road for me.
bölümüyle beraberiz.
But that's enough from me. Now, you'll hear from the person who I believe was the single thing in the world my wife was.
Şu dünyanın en çok gurur duyduğu kişiyi dinleyeceksiniz. Galiba annemiz ölmüş.
Go on, B.
Hadi.
Say something.
Bir şey söyle.
What's wrong?
Ne oldu?
Why aren't you talking?
Niye konuşmuyorsun? Ya, Kergenç önden başlamış galiba biraz.
Hey, honey. Guess who's calling? Again. Look, you know I talk to big, important people, people who could change your life.
Yani 3. bölüm öf, galiba son bölümlere yaklaştık iyice.
Hey, Benny.
Sana taşın. Hey.
Guess who's calling?
Bil bakalım kim arıyor.
Well, here's the call.
Şey diyeceğim.
They're finished.
Bitti.
They're donezo kaput.
İptal. Finito yok.
It's over. Would you shut the hell up, Tabitha? I'm trying to fire a client.
Neyse yani 3. bölüm umarım bu kadar uzun.
Hey, B.
Bunlar çok boş konuşmalar ya.
Just calling to tell you,
Bir geçse şunlar. Direkt geçeceğim bunları bu arada. Ama annemizin öldüğünü üzüldüm.
I think I'm selling the house.
Yani.
She's everywhere here, son. I can't move without bumping into her.
Of. Çünkü yani
Keep whatever you want. With your mother gone, I'm hoping to finally live without all the clutter.
istediğin an fazla eşyalar olmanı
Yeah, I think you did the right thing.
bence doğru.
By the way, she didn't want you to see her like that.
Neyse. Evet, buraya koyacağız. Burada oyun Epic'te aldım yani.
What's that? What's so fascinating, son?
Ne oldu bu kadar büyüleyici olan şey? Nedir oğlum? Bu biziz herhalde. Bize benziyor çünkü. Karakterimiz olan biz yani.
Look.
Richard bak.
It's unbelievable, Benny.
Bu inanılmaz benim. Beni mi?
It's like she's standing in the room with us.
Oğlum biz mi öldük yoksa ne oluyor oğlum? Benjamin.
Geçen gün ölen annesi Betsy Fishman müzik kompozisyonunda ilham almıştır.
Is that really you? It's Chloe, your neighbor.
Betty'nin eseri yaratmak tanışmak onun annesinin çalışmak için çıkardı.
Oh my God, I can't believe this. It's been years.
Annesi şimdi o zamanlar en büyük annesinden biliniyor.
I just walked through the entire show. It's unbelievable.
Tanrım buna inanıyorum, tüm geçmiş gösterse.
I'd love to walk through it again with you.
İstersen seninle yeniden gezmek isterim.
I mean, if you're down for that.
Bu şey değil mi ya? Bizim sınıftaki geri zekalı kız.
I just can't believe that my entire childhood, I was living next to a bona fide genius.
Hep arayışta geçirdiğine inanamıyorum.
I should. And your mom. I always heard her playing piano from next door, but I didn't know she wrote the actual music.
Ve annen de. Duvarda altında piyano çaldığını hep duyardım. Müzik bizzat onun yazdığını biliyordum. Fırlatılmış rampası.
She was a genius.
O tam bir dahiydi.
Hey, so not to be forward, but what are you doing after this?
Büyüme sancıları. Her şeye haddini aşmak için bundan sonra müsait misin?
Maybe we could get a drink or something?
Bir şeyler içmeye gidelim mi?
I'd really love to catch up.
İlk adımlar.
I can't believe everything that's happened to you.
Aslında çok güzel olur o zaman. Şimdi gelen onca şeye inanamıyorum.
I want to hear all about it.
Now would you look at that? <laughs> I cannot my luck.
Neyse. Devam ediyoruz. Ah.
Woo-hoo-hoo-hoo! You finally hit the jackpot, Flapjack.
Sonunda turnayı gözünden vurdun tatlı böcek.
All the nobody nothings dying every day.
Her gün bunca kimsenin ölüp olmayan sonra bir şeyler yakayabilirsin.
You finally sink your hook into... Whoa!
Gelmişsiniz.
There you are. Well, hello, sir.
Merhaba efendim. Bunların hepsi bir rüya mıydı lan?
If I had realized, I would have cleaned up.
Bayıldık falan, rastgele bir hayat mı kurdu?
I'm just used to fishing up a different class of soul.
Başka türden yakalamaya alışık.
I mean, sure, I've had scientists and a couple college athletes here or there, but whew, internationally renowned painter?
Tabii birkaç tane bilim insanı, üniversite sporcular falan yakaladığım oldu ama olsun. Biz öldük.
<laughs> The gatekeeper's gonna eat you up.
Evet. Bekçi sana bayılacak.
Hey, speaking of that, why don't we give your story a test run?
Hey, konser hikaye provası yapalım mı?
Maybe you help me out the word choice, since, you know, I'm still working on that.
Hikaye provası derken belki kelime seçimleri konusunda bana yardım edersin.
See if I'm getting all the strokes right.
Tüm fırça darbeleri yerli yerine bak.
Proper composition, if you catch my drift.
Düzgün kompozisyon yaratılmış. Anlarsın ya.
Nah, forget about it. All right, here we go.
Tamam, hadi bakalım.
Gatekeeper!
Bekçi, karşınızda harika adamın ruhu duruyor.
Before you stands the soul of a great man.
Bekçi mi?
Now, would you describe yourself as a happy kid or a lonely one?
La? Bu tik tak saat mi yoksa? İğne mi? Yok. Mutlu.
His childhood was a happy one, growing up in a loving home raised by loving parents in a quaint village by the sea.
Sevgi dolu yuvarları anne baba. Bu denizden nasıl çocuk geçir.
And, what'd you say your mom was? A composer or an accountant?
Besteci kompozitör. Muhasebeci yok.
O pis pis Besteci ya.
His mother was a composer who, with the need to support her family, took a job as an accountant.
Annesi ailesine destek olması için muhasebeciye başlayan bir besteci.
Now, how would you describe her as a teacher?
Bu öğrenmen olarak nasıl bir şeydi?
More encouraging or demanding?
Destekleyici bir teleprak.
Kind of like your champion or more like a taskmaster?
Destekleyici. Senin kahraman gibi mi? Destekleyiciydi ya.
Therefore, as his piano teacher, she was ever encouraging, teaching him to recognize the greatness within.
Bunları buraya mı gönderiyor? Nereye gönderiyor?
And how about that neighbor girl?
Peki ya komşu kızı?
Huh?
O senin için neydi?
What was she to you?
Evet, biz öldük galiba.
Was she your best friend or first love?
Senin en yakın arkadaşın yoksa ilk o.
Now be honest here.
Biz
Now, don't be bashful, man. You can tell me.
gay değiliz muhtemelen. Ve biz kız bir karakteri.
But on the eve of his big audition, he completely dropped the ball, staying up all night with his best friend and blowing it the next day.
En yakın arkadaşı sabahlayarak ve son.
Now, from that moment forward, his mother gave up on him. She knew he didn't have what it took to be a truly great musician.
Aynen.
But little did she know, she just picked the wrong medium, right? See, when he was 12 years old, he got sick, and he had to stay inside for an entire year.
12 yaşındayken hasta bir yıl boyunca yataktan çıkamadım.
And in that year, he rediscovered a talent he'd forgotten: painting.
Bu yıl içerisinde unutulduğu bir yeteneğini keşfetti.
Sure, he loved finger painting as a child.
Evet, çocukken parmak boyası yapmayı bayılıyordum ve renkler gözünü şekildilerdi ama ilk defa bunlardan ciddi bir çerçeve bakıyordu.
Color and shape were the first languages he learned to speak. But for the first time, he saw it in a more serious light. He was accepted into an exclusive art school where he caught the eye of an esteemed professor who launched his work into the national spotlight.
Umarım oyunun sonu olur artık yani. Çünkü başka serilere de başlayacağım. Yani
Well, be quiet, all of you.
hikaye gereksiz uzamasın.
With expectations on his career mounting, he stalled himself into bankruptcy, which turned out to be a blessing, for it wasn't until he returned home to the house he grew up in that he began work on what would ultimately be considered his masterpiece.
Çünkü bütün eve döndüğümde şahsen yetenek eseri. Çalışma. Bu kuşlar niye böyle? Bir de FPS diyor.
I said shut up, you scumdolls!
Pislik martılar, pislik kuşlar.
You mucky fowls!
Oo, bu asansör falanmış.
All right! I get it!
Orada biri geliyor.
I hear what you're saying.
Bence.
I hear what you're saying.
Ah.
Merhaba dostum. Bunun kulağı niye?
I had assumed as much anyway.
Ben de öyle düşünmüştüm. Nasıl düşündün?
I should probably tell you. Those things, they're not regular gulls.
Asansör galiba.
They're liar birds. They're what becomes of souls who try to lie to the gatekeeper.
Onlara yalancı kuş. Bir kişiye yalan söylemeye çalışan ruhlar sonu böyle.
And once they try that, they're never allowed near her city again. I get to feeling bad for not defending them right, so they just stay on with me. Living reminders of my
Konuşmacı olarak eskiden canlandırıcı.
oratory shortcomings.
Aa, kulak.
Oh, yeah, good thinking.
Bir dakika ya.
I'll be back to get you once I'm done with this one.
Nereye gidiyoruz?
Hopefully you won't be seeing him again.
Onları bir daha göremeyeceğimi unutuyorum.
You're a flea-bitten sap, you know that?
Umarım oyunda bir şey oluyor sanki, bir şey yükleniyor.
Just look at him. Poor fool doesn't know what he's in for.
Zavallı. Of. Aa, hızlı gitsin bari ya. Aa, ne oluyor? Dostum, senin bir haberin var mı bu işten? Lan. Ah.
Now don't think that I haven't dealt with people like you.
Önceden senin gibi insanlarla uğraşmadığımı zannet o şeyden utanıyorsun.
You're ashamed of something. Something so terrible, you're trying to blink right past it.
O kadar berbat şey gözlerini kırparak atlatmaya çalışıyorsun.
Because if the gatekeeper knew, she'd have to dream up fresh new hells to punish someone as worthless as you.
Çünkü bekçi bunu öğrenseydi seni kadar değersiz birini cezalandırmak için yepyeni cehennemler yaratması gerekirdi.
And I'm sure you're right.
Bu konuda bu kara çamurdan çekilip en çürük ruhu eminim.
I'm sure you're the rottenest soul that I ever fished out of that black muck. And I should have thrown you back and sanitized my paw as soon as I laid eyes on you.
Bekçi kim amına koymuşum? Bekçinin de bunun da amını sikerim ben ama.
But it's too late for that.
Artık iş işten geçtim.
We're in this together.
Anca berbat.
And the gatekeeper, she'll see right through your fake lies as if they were glass.
Bekçinin de bu sahte yalanlarında kalması ihtimali.
So I'm going to ask you again to start from the very beginning.
Hadi bakalım. O yüzden senden yeniden en baştan başlamanı istiyorum.
And this time, I want the truth.
Ne? Bu sefer gerçeği istiyorum. Tekrar mı hayata geleceğiz?
This ain't a schoolyard staring contest, buddy.
Okulda yaptığın bakışma yarışmasında şimdi çocuklar tükürerek o boncuk gibi gözlerini kapatsan iyi olur.
Now you best close those beady little eyes of yours before you run out of time.
Kapatmıyorum lan. Kapatmıyorum lan. Hadi. Tamam hadi kapattım. Ah.
The day really slipped away, didn't it? Oh well, days have a tendency to do that, I guess.
Not this.
Bu değil.
Now play the C major chord I taught you.
Bölümü de oynamıştık hatırlıyorsan.
Remember?
Geçen birinci bölümden tanıdığınız bölümdür.
Come on, keep blinking. I haven't found it yet.
There you go.
Doesn't You know, my father once told
Bu da değil ya. Bunu da geçmiştik. Bu mu?
This. Stay here.
Burada kalayım.
What did your mother hear on that phone call?
WASD falan inşallah yürümeye gideceğiz onu. Ah.
Keep your eyes open. I need to see.
Gözlerini kapat. Görmem gerekiyor. Oğlum bak bir şey olacak gibi. Bakın bence bir şey yapacak bu ya. Neyse hadi. Tamam.
I'm getting it. Hello? Yeah.
I see.
Oh, what is it?
Henüz babasını karşılamıyor.
She knew she hadn't yet lived up to her father's expectations. And now, she never could.
Artık bunlar asla karşılanmayacak.
Let's keep going.
Devam edelim. Tamam, buraya da geç.
Minuses would be eternally in.
What did you just say?
No, I said I'm really worried.
This isn't a trip down memory lane.
Dur, bir şey oluyor. Onu görmemiz gerekiyordu bence.
Yes, I understand about the cat. Let's keep going. Let's try this again.
Hadi. Ne olacak ki? Burada yani. Hadi. Hadi. Kedi. Kedi ölmüş. Köpekler yemiş kediyi.
The death of those cats must have taught you a terrifying lesson.
Vay orospu çocukları.
That simply being alive wasn't enough. So then you went to work to make yourself sensational.
Listen to him, Richard.
I like hanging out with you a lot. Which
Çok.
Hey, Elle, would you mind taking a quick walk with me down to my office?
You know, we can focus him, make sure he's staying engaged.
Can we please try to speak a little softer? I really don't want him to hear us talking about this.
Ne olacak olmadı?
I mean, what's the point?
What do you mean? What does that mean?
What's the point of any of it? If he's never going to get any better.
Okay. Let's not say that. Okay? We know we don't mean it.
I know I don't. I know.
I mean, what if he heard one of us saying something like that?
I'd never forgive myself.
It's okay. He's asleep.
Ah.
It's okay.
Sorun yok. Ne oluyor?
I see. You got sick.
Hastalandı.
You howled at the moon.
Ciğerlerin patlayana kadar.
Top of your lungs.
Aya bakarak olur. Biz köyde falan mı yaşıyorduk acaba? Ona da takıldım şimdi. Neyse geçelim. Evet. Aa. Bu da kurt ama.
You were sick for a long time, weren't you?
Çok uzun bir süre hasta kaldım. Öyle değil mi? Değil. Aa, kargalar gitmiş galiba.
Sicker than healthy kids are supposed to get. Well, no matter how painful it gets, I need you to remember.
Evet, ne kadar acı verici olsa da hatırlaman gerekiyor.
This isn't video game time. I want you to figure out something actually productive to do while you're home from school.
Aa, ben bu anıyı hatırlıyorum. Ben hatırlıyorum. Ha, yazıcı.
Try writing with it.
Bunu
Well, hello, Benny.
sileyim, ben böyle bir şey yazmadım.
It was your grandfather's, but I used it in college to write lyrics.
Anne hamile miymiş? Bir dakika, silmek istiyorum.
<laughs> Exactly. It was very artsy.
Ya oğlum ben istediğimi yazamıyorum ama ya.
Actually, I was just good at fooling your dad. Made him think I was some kind of genius.
Why don't you write the story of your life so far?
Ne yazsam?
And then what you're going to do once you get better.
Çok sıkıcı gelmeye başladı. Benjamin Bryan'ın müthiş hayatı. CS mi oynuyorum bu yazış ne ya? Sevgi dolu yuvada. Sevgi dolu bir anne babayla denizin aslan. Çocukluk geçmişti. Hikayemiz yazıyoruz herhalde. Neyse geç.
Man, this is wild.
Çok... Ah, siktir git orospu lezbiyen pornocusu.
You really got into this, didn't you? Oh, here I am. But on the eve of his big audition, he completely dropped the ball, staying up all night with his best friend and blowing it the next day.
Sabahın şu anladım.
Best friend?
Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle olsun.
Okay, Penny.
Hadi görüşürüz.
And we really could have just
Bye bye.